Evet dostlar, bugünkü konumuz her gün Kaizen, her gün kazanç. Bunu neden anlatacağım? Bir arkadaşımız sormuş nasıl zayıflarız? Bir arkadaşımız sormuş diyabetten, tip 2 diyabetten nasıl kurtuluruz? Yani <laughs> herkes artık beni doktor zannediyor. Ben mühendisim arkadaşlar. Bu konularda doktora gideceksiniz, tahlilleri yapacaksınız, diyetisyene gideceksiniz. Onlar size bazı yasaklar, bazı serbestler söyleyecek. Onları yapacaksınız, onlara uyacaksınız. Ama ben size stratejiyi söyleyebilirim. Ben bir mühendis olarak, bir yönetici olarak size diyabetten ve zayıflamayı nasıl zayıflarsınız, diyabetten nasıl kurtulursunuz, bunun stratejisini anlatabilirim. Ama yapılacakların listesini doktorlarınızdan alacaksınız. Evet, strateji Kaizen arkadaşlar. Kaizen stratejisi ve neden Kaizen stratejisini uyguladığınız zaman doktorların söylediklerini, diyetisyenin söylediklerini harfi harfiye uygulamanızı garanti ediyorum. Doktorlar size Kaizen'i anlatmıyorlar. Onun için başarılı olamıyorsunuz. Kaizen neydi arkadaşlar? Her gün hayatınızda küçük iyileştirmeler yapacaksınız. Minnacık, minnacık 10 tane iyileştirme. Yani bir evvelki gün hayatınızda 10 tane küçük iyileştirme neleri iyileştirdiniz? Bugün 10 tane küçük Kaizen, neleri 10 tane küçük ne Kaizen yapacaksınız? Onları ajandanıza yazacaksınız. Bir tane ajanda alacaksınız. Öyle ajandanıza yazacaksınız. Peki bu nasıl %100 garanti oluyor? Japonlar bunu başarmış arkadaşlar. Ne yapmışlar? İkinci Dünya Savaşı'nda 210 bin, iki tane atom bombası, 210 bin öldükten sonra ne yapmışlar? Kaizen uygulamışlar. Kazan kazan uygulamışlar. Öğretilmiş çaresizlikten kurtulmuşlar. Reddedilemeyecek teklifi uygulamışlar. Kırık çam teorisini uygulamışlar. Ve bu badireden hem sağlık alanında şu an dünyada en uzun yaşayan insanlar Okinawa adasında yaşıyor. Hem de başarı alanında mesela bir Toyota 10 milyon araçla dünyanın en fazla araç satan firması ve zenginlik alanında Japonlar dünyanın en zengin insanları arasında. Dünyanın 3. büyük ekonomisi. Doğal kaynakları yok. Deprem ülkesi, hiçbir şeyleri yok. Yani sıfırdan bu noktaya Kaizen'le ve diğer tekniklerle, stratejilerle geldiler arkadaşlar. Siz eğer bir işiniz var, iş yeri sahibisiniz ya da iş yerinde yöneticisiniz, işinizi büyütmek istiyorsunuz, krizden çıkmak istiyorsunuz. Neler yapacaksınız arkadaşlar? Gene Kaizen uygulayacaksınız. Ben mesela sabah işe gittiğimde ilk iş olarak fabrikanın her tarafına dolaşırdım. Bütün işçilere günaydın derdim. Günaydın dedikten sonra bir evvelki gün yaptığı Kaizenleri, 3 tane Kaizen söylemesini isterdim. Bugün de uygulayacağı 3 tane Kaizen'i söylemesini isterdim. Eğer söyleyemezse bir saat içinde tekrar geleceğimi, bana 3 tane Kaizen'i söylemesini isterdim.
Bu şekilde insanlar her gün, bütün çalışanlar hayatlarında, iş hayatında o iyileştirmesi gereken Kaizen noktalarını düşünüyorlar ve onu küçük de olsa, mini minnacık da olsa uyguluyorlar. Mesela bir tornacı neyi yapabilir Kaizen olarak mesela? Tornasını temizleyebilir arkadaşlar. Bu bir Kaizen'dir. Üretimini hızlandırabilir. Üretiminin kalitesini arttırabilir. Kullandığı bıçakların ömrünü uzatabilir. Bunun gibi bir sürü şey yapabilir arkadaşlar. Yani her işçinin yapabileceği sayısız Kaizen var. İsrafı önleyebilir. İsrafı önleyebilir. Peki iş yeri sahibisiniz. İş yeri sahibisiniz. Neler yapacaksınız? İş yeri sahibi arkadaşlar Kaizen olarak neler yapabilir? Malzemeden tasarruf edebilir. Enerjiden tasarruf edebilir. İşçilikten tasarruf edebilir. Yani bu malzeme israfını, enerji israfını, işçilik israfını, yani daha az zamanda daha çok iş çıkarabilir. Kaliteyi arttırabilir, üretimini hızlandırabilir ve yeni müşteriler bulabilir. Yeni müşteri bulmak da bir Kaizen'dir arkadaşlar. Müşteri memnuniyetini arttırabilir, müşteri şikayetlerini azaltabilir. Bunlar hep Kaizen arkadaşlar. Peki sağlık alanında, diyabet ve zayıflama alanında insanlar neler yapabilir? Hangi doktora sorarsanız sorun arkadaşlar, ister zayıflama olsun, ister diyabet olsun, size 100 tane doktoru dinleyin, size 3 tane şey söyleyecekler. 3 tane şey. 1. Daha çok hareket. 2. Karbonhidratı azalt. 3. Ağzında lokmayı 40 kere çiğne. Evet, özellikle ağzında lokmayı 40 kere çiğnediğin zaman arkadaşlar, çünkü 20 dakikada mideden beyne sinyal geliyor, doyma sinyali ve zaten yediğinizin 3'te 1'ini yediğiniz zaman hem doyuyorsunuz hem de yediğiniz yemekten daha çok zevk alıyorsunuz. Evet arkadaşlar, şimdilik Kaizen konusunda hem iş hayatında hem sosyal hayatta hem de bedensel olarak iyileştirmeler ve neleri kazanacağınızı anlattım. Beden dediğimizde arkadaşlar sadece zayıflama konusundan değil, bedeni üçe ayırıyoruz. Ruhsal, zihinsel ve bedensel. Yani sağlığı üçe ayırıyoruz. Ruhsal, zihinsel, bedensel. Yani ruhsal alanda da iyileştirmeler, Kaizen yapıyorsunuz. Zihinsel alanda iyileştirmeler yapıyorsunuz. Bedensel alanda, ruhsal alanda iyileştirmeler mesela yeni insanlarla tanışmak, duygusal zekanızı ilerletmek, zihinsel anlamda iyileştirmeler mesela sudoku çözmek, bedensel anlamda işte iyileştirmelerde işte 3 tane temel şeyi saydık. Daha çok, daha az karbonhidrat, daha, daha çok hareket ve ağzında lokmayı 40 kere çiğnemek. Evet arkadaşlar, bugün <laughs> söyleyeceklerim bu kadar. Umarım uzun olmamıştır. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Yeni videolarda görüşmek üzere.